Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yanımda Berat Berat diye bir arkadaşım var. Onunla beraber parkur çekeceğiz. Arkadaşım hadi Berat gel.
Arkadaşlar merhaba, Ege'nin kanalından da çekiyoruz.
Evet.
Şimdi ben de yayını başlatıyorum.
Başla kanka.
Ege e, şu şarkıyı kapat bence.
Heh. Tamam kanka.
E, müziği sus, şuraya basıyorsun Ege'ciğim.
Tamam kanka. Ee, müziği susturdum. Hadi kanka gel. Hemen gel başla.
Arkadaşlar ne olmadı. Arkadaşlar benimki başlamadı Allah Allah ya.
Evet.
Ee, şimdi
Hadi kanka ben iki kişilikte seni bekliyorum. Öğrenci modunda.
arkadaşlar merhaba. E, bugün Ege ile beraber Ege Ege, Ege de çekiyor artık. Ege de Ege de çekiyor yani.
Evet. Video çekiyorum evet.
Ege'ninkinden de izleyebilirsiniz aynı.
Evet. Aynı video.
Ege nereye gittin sen? Ee, tamam arkadaşlar.
Ka- ben yeşilliyim kanka.
Ege yeşili.
Hemen yeşil kanka. Şu birinci deyiz kanka.
Arkadaşlar önce benim bir iki ön videoyu bir iki ön videosunu izleyip Ege'yi tanıyabilirsiniz siz arkadaşlar.
Evet.
Ege kapıyı açsana bana.
Açtım kanka gel.
Önce bir iki ön videosu. Arkadaşlar bu niye böyle?
Kanka gel. Kanka kırmızıyı aç.
Ee, yok sen he, ben açayım o zaman.
Aç kanka ben geçeyim. Kanka sarıyı aç.
<laughs>
Kanka sarıyı aç. Kanka şimdi geliyorsun. Gel kanka rahat gel. Düşürmeyeceğim. Hadi kanka.
Arkadaşlar dört kişi dört kişi oynamamızı istiyorsanız
Kanka nereye çıkıyorsun? Ayağım. Kanka gel ka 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 kanka şuraya gel. Kafama çık kanka.
arkadaşlar dört kişi oynamamızı dört kişi oynamamızı ister, istiyorsanız yorumlara ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yeşil aç kanka bana. Kanka hadi bitirelim ya.
Abone olanların ve like atanların te, telefonla bilgisayar olsun. Amin.
Amin. Kanka hemen yine gel.
Böyle çok iyi like.
İki tam yeşil yeşile gel kanka.
Evet kanka. Ee, içiyorum.
Şimdi şu. İki, üçe gel üçe.
Yok yok bir de
Tam ikiye gelelim. İkiye de göstermiş oluruz.
e, iki kişi iki kişi.
Kanka. Sen oraya ben tamam. Kanka koş.
Koş koş koş.
Sarı yer kanka. Kanka ben senin kafana çıkacağım.
Dur ben. Lan hayır.
Hmm. Kanka gel çabuk yeşiller. Gel kanka. Şimdi.
Parkur işi bende, parkur işi bende kanka.
Tamam kanka. Hayır bura benim kanka.
Ben de o zaman yeşile basıyorum.
Sen hayır yeşile basma. Kanka sen aşağı atla şuradan geç. Kanka ne yaptın? Ben en baştan başlayayım.
Arkadaşlar öldüm, noob oldum.
Ee, kanka lobby. Kanka belki hemen geliyorum. Şu an arkadaşlar ben de şey yapmak zorunda kaldım. Çıkmak zorunda kaldım. Açtım kanka. Hadi kanka koy. Kanka çıktı ya.
Kanka bir dakika ya. Ben yanlış yapıyorum ikide bir. Karakteri sıfırlıyorum ya.
Yok kalsın.
Kanka hadi kırmızı pembeye bas kanka.
Arkadaşlar hadi hadi.
Kanka pembeye bas. Hadi kanka yürü. Hadi kanka.
Ben çıkacağım, ben çıkacağım.
Ta tamam çık hadi kanka.
Hayır.
Tamam hadi kanka. Aç şimdi yeşili bana. Parkur işini ben yaparım istersen kanka. Yok tamam sen de yapacaksın. Ee, yeşil.
Zıplamıyor çünkü zıplamıyor arkadaşlar. Bazen de çünkü telefondan oynuyoruz biz.
Evet. Evet.
Yakında belki büyüdüğümüzde e, bilgisayardan oynayabiliriz arkadaşlar.
Evet. Kanka hadi ne olur kırmızıyı aç. Kanka geriden dön hemen. Geriden dön. Kanka.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar e, ben noob'um galiba parkurda.
Yanlışlıkla karıştı. Ben de arkadaşlar bu. Bir türlü beceremeyiz arkadaşlar şimdi biz bunu.
Evet iki saat.
Kanka ben geçtim ama kanka. Hemen belki sana yardıma geleceğim.
Yoksa öbür seviye geç, öbür seviyeye gelebilirim ki.
Evet öbür seviyeye gel kanka sen. Üçüncüye gel. Hayır orada değil kanka. Yeşil gel şimdi. Oradan çift sorun. Evet oraya. Kanka yeşil aç bana. Zıpla kanka. Yeşil üstüne sürekli zıpla bana. Yeşilini aç.
Şu an zıplıyorum ben öyle.
Hadi kanka şimdi bende sıra. Kanka hadi geç.
<laughs>
Kanka sen geçsene, ben sana açıyorum işte. Kanka geç. Kanka karakteri bana sokacaksın hadi ya.
Ay.
Ee, kanka cid sarıyı aç şimdi sen bana.
Ee, e, ben açsam acaba düşerim bence.
Düşmezsin bence.
Hayır.
Kanka sen zıplamayı bilmiyor musun?
Geri git geri.
Kanka bence sana açayım.
Lan doğru düzgün bassana.
Tamam kanka.
La.
Kanka işte birazcık burada bekleyelim ya. Ha tamam hadi. Çabuk ol kanka. Kanka ben, ben sana sarıyı açayım mı hemen?
Arkadaşlar. Aa, lan.
Kanka çabuk geç. Hadi kanka ya.
Lan, ıı, lan telefon. Arkadaşlar telefon e, gitti.
Gitti.
He, he.
Kanka sarıyı açtım sen geç.
Hı, sakın düşmeyin.
Geldim kanka.
Bu bana bu, bu, bu.
Düşmedim kanka, ben sarıyı açabilir misin oradan?
Mavi çok zor, Allah kahretmesin.
Hadi kanka.
Ama nane yiyeceğiz.
Kanka orada çabucak kadar it öyle atlar olur.
Hadi kanka şu Aa, kanka ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar videomuz bitmiştir. Hadi bay bay. He bay bay.
Hayır arkadaşlar şaka yaptı. Kanka ben ben sana yeşil açıyorum.
Ya of ya.
Kanka hadi yeşil açtım.
Çok zormuş ya.
Arkadaşlar bu bölüm bitince zaten videoyu kapatacağız. Çünkü şarjımız çok az.
Evet şu an e, nubuz.
Evet arkadaşlar. Diğer videoda şey yapacağız. Kanka hemen sardan geç. Engelliyorum kanka.
Oh.
Kanka maviyi aç bak. Ya kanka ya bekle hadi.
Arkadaşlar e,
Devam edeceğiz arkadaşlar. Bu parkur bitince. Hadi kanka geç. Kanka geç.
arkadaşlar e, videoyu durdurup başka bir oyuna geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Başka bir yere geçeceğiz.
Öyle değil ya.
Ya oğlum, tamam arkadaşlar başka bir videoya geçeceğiz.
Ya ne yap?